Mutlaka bir göktaşını bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Belki cennete girme ihtimalimiz çıkar.
Bura nere?
Ciddi mi? Soru bu mu?
Efendim abla?
MZT'den herkese merhaba. Son dönemin en çok izlenen filmi Don't Look Up'tan sonra 6 ay içinde dünyaya bir göktaşı çarpacak olsa ne yapardık diye düşündük. Biz işin içinden çıkamadık. Gelin bunu bir de sokaktan geçen vatandaşlara soralım, bakalım onlar ne cevap verecek.
Dünyaya göktaşı çarparsa göktaşını el sallayarak karşılarım ve hoş geldin göktaşı derim. Değil mi?
Eğer öyle bir şey varsa söylemesinler. 6 ayda meteora da bir isim buluruz. Türk taşı. Ha. Türk taşı falan gibisinden bir isim buluruz. Adanalılar falan vurmazsa düşsün.
Yani hayallerimi gerçekleştirmeye çalışırım. Ailemle vakit geçirirdim.
İnsanoğlu birbirini kandırıyor işte dünyada. Bununla oyalanıyorlar.
Belki banka soyabilirdim. Bunu bir denerdim. Bakalım nasıl oluyor diye. Muhtemelen ilk önce bir banka soymaya denerdim. Bir suç yapardım. Daha disiplin cezam bile yok. Bunu bir denerdim. Aynen bir YouTube kanalı açardım. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz falan derdim.
Dünyaya bir göktaşı çarpacak olsa ilk önce sevdiklerimi yanıma alırım. Ailemle birlikte ölmeyi beklerim herhalde.
Son 6 ayımı sevdiklerimle beraber geçirdim. Ailemle, kız arkadaşımla. Bir de böyle şey ekstrem sporlar var. Onları yapardım herhalde.
Son 6 ay kalmışken onları.
Evet, zaten korkuyordum. Korkumu da yenmiş olurum.
Valla tamamen aile şeyine bağlanır.
Bütün paramı harcar, istediklerimi yerine getiririm yani.
Hiçbir şey yapmam.
Umarım bir gün önce çarpar.
Ya en başta dua etmeye başlarım kesinlikle. Namaz kılarım. Kendimi kurtarmaya çalışırım.
Sığınaklar yapabiliriz yani.
Sığınaklarla kurtulmaya çalışırız.
Ha, ama büyüklüğüne bağlı şimdi, ne olacağına bağlı.
Ne yaparım? Ya yerim içerim gezerim herhalde.
Yemediğiniz şeyleri yersiniz.
Her şeyi yemem. Daha o kadar ölmedik yani de.
Gezerim, eğlenirim. Sevdiğim insanları görürüm bu şekilde. Ve hani göktaşın çarpmasını engellenecek bir çalışma varsa katılabilirim.
Eğlenceli hayat yaşardım son 6 ay.
Kalan son zamanları mı?
Evet. Yani öleceğim zaten. Pek umurumda olmazdı.
Meteorun çarpması için bir engelleme çalışması yok.
<laughs> Evet, çarpsın.
Kalan zamanı güzel geçirmeye çalışırım. Zaten tüm insanlar bu çabada olacak büyük ihtimalle.
Ben de aynı şeyi yapardım. Eğlenirdim, gezerdim. Öleceğiz zaten.
Ne yaparız? Ne yaparız? Yani daha çok vakit geçiririz büyük ihtimal.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. Boş boş.
Evet, boş boş.
Hiç böyle ailemle vakit geçireyim, yapmadığım...
Zaten geçiriyorum.
Okula gitmezdim. En büyük problem okul.
Altıma sıçarım vallahi abi.
Abla benim yapacağım şeyler çok tehlikeli, olmaz.
Ben her gün dışarı çıkar gezerdim.
Hayatımıma, yaşamıma aynı şekilde devam eder ve herkese iyiliklerimi yapardım çünkü cennete gitmek için.
Hayatı zaten öleceğim gibi yaşarım yani. Kendime daha çeki düzen veririm. Okulum olsun, eğitimim olsun. Zayıf olan derslerimi düzeltirim.
Ailemle zaman geçiririm.
Evde annemle durur çizgi film izlerim.
Yiyebileceğin kadar şeker yersin.
Hayır.
Yemez misin?
Hayır.
Çikolata yersin.
Hayır, bir tane yerim.
Nereye çarpacağını önce öğrenirim.
Önce ders çalışmam herhalde.
Ders çalışmayı bırakırsın.
Evet.
Okulu falan terk ettin.
Yok, okulu terk etmem ama ders çalışmayı bırakırım. Sonuçta dünya yok olacak. Gerisinde mühendis olamam herhalde.
Yani kaçarım herhalde, bilmiyorum.
Öncelikle geleceğimiz, çocuklarımız, yani o şekilde.
Kraliçeler gibi, prensesler gibi yaşamak isterim.
Bu yoldan yürümeye devam ederim. Otobüse binmeye devam ederim. Çünkü değiştirebileceğim bir şey yok yani.
Ya muhtemelen benim de değiştirebileceğim bir şey olmaz ama yine de bir hayatta daha önce yapamadığım şeyleri yapmaya çalışırım eğer aklıma bir şeyler gelirse. Çünkü o psikolojiyle muhtemelen birçok şey daha yapmak isterim şu anda düşünmediğim.
Tahtalıköy'e gideceğimiz için iyilikler yapardım herhalde.
Sığınak bulurum.
Mutlu geçirmeye çalışırım zamanımı.
Yurt dışına çıkmak. Hem de şu sıfır parayla.
Son zamanlarım yani karantinadaydık. Sürekli evde, sosyal medyada falan geçiyor.
Ben zaten dünyanın en büyük hedonisti olduğum için ne yapıyorsam onu yapmaya devam ederim, öyle diyeyim.
Ben onun ekürüsüyüm.
Kurtuldum derim, ne yapacağım?
Vallahi sevgilimi alır kaçarım.
Babası bulursa sizi?
Vallahi onu da kaçırırım.
Babayı da kaçıracağım.
Evet.
Annesi gelirse peşinizden?
Annesi onu da kaçırırım.
Abla vallahi herhalde köye kaçarım, dağa taşa kaçarım yani.